Arkadaşlar herkese iyidir inşallah. Bugün güzel bir Antalya'nın çok güzel havası var arkadaşlar. Bizimkiler de dediler ki bir dedi hiç aylardır bazlama yapmıyorsun. Bir bazlama yapalım dedik. Şimdi bazlamayı hamurunu yoğurmayı göstereceğim arkadaşlar. Nasıl iç hazırlayacağız hepsini göstereceğim. Nasıl pişiriyoruz göstereceğim. Çok değişik mısır unlu süt kattık. Mayalı güzel bir hamurumuz oldu. 3-4 defa hamuru yoğuracağız. Değişik değişik yapacağız inşallah. Şimdi tariflere geçelim. Evet arkadaşlar, ben kıymayı ilk kavuranlardanım. Kıymam kavruldu. Hani şöyle bakın rengi değişti. Eze eze şöyle topak olmadan. Şöyle güzelce. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Mayalı ekmek yapacağız ama içi kıymalı ve hamuruna patates koyacağız arkadaşlar. 4 tane patatesi doğradım ben. Kabuklarını soydum. Birazcık tuz attım, haşlıyorum. Bakın iyice haşlanacak arkadaşlar. Bıçağa geldi şöyle görüyorsunuz. Ben artık bunu kapatıyorum. Azıcık tuz attım. 4 tane 5 tane patatesi soydum. Tam söyleyemeyeceğim. Küçük büyüklüğüydü. 5 tane diyelim. Yapacağınız hamura göre. <coughs> O soğuyacak, ona göre hamur yapacağız arkadaşlar. Şimdi kıymam kavruldu benim. İçine biz çok yağlı yapmıyoruz biliyorsun. Dana kıyması arkadaşlar bu. 250 gram kadar dana kıyması. 2 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Soğanlı ve maydanozlu seviyoruz biz. Şöyle soğanı gelişi güzel doğrayalım. Halka halka. Nasıl istiyorsanız küçük küçük. Bu soğanlı çok güzel olur. İsterseniz biber domates de doğrayabilirsiniz de bizimkiler sevmiyor. Sadece maydanozlu ve soğanlı seviyoruz. Şöyle 3-4 tane ben soğan ayarladım. Çünkü hamurumuz olurken bu da soğusun. Önce bunları yapıyorum. Hamuru da tabii ki çekeceğim şimdi. Bugün Fatoş var. Fatoş'la çekeceğiz hamuru. Onun işi hamur işi. <laughs> Çok olunca Fatoş'la yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. O çünkü daha o eli hamur işinde beceriyor yani. Fatoş benim ev kızı değil. Dayımın kızı. Öz dayımın kızı. Halı dayı çocuklarıyız. Sağ olsun bazen beni yalnız bırakmaz. Hep yanımda olur. Ben de becerikli kadınları pek severim arkadaşlar. Böyle becersinler. Şey yapsınlar, çok severim. Şöyle bir bakayım. Yeterli gibi de bir yarım daha var. Onu da doğrayayım. 2 tane büyük boy soğan doğradım arkadaşlar. Yeterli gelecek.
Patateslerim de soğuyor. Hamuruna patates koyacağız arkadaşlar. Mayalı hamur, patatesli, mısır unlu, sütlü güzel bir maya yapacağız. Hamur mayası. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen soğanlarımız erisin diyerekten bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Hamuruna da koyacağız çünkü tuz. Şöyle güzelce ezin soğanlarınızı. Daha küçük seviyorsanız daha küçük yapın ama ben şöyle çevirirken de soğanları keserim. Bu birazcık kavrulsun arkadaşlar. Sonra baharatla maydanozla görüşelim. Arkadaşlar soğanım oldu. İçine bir tatlı kaşığının yarısı kadar, bir çay kaşığı diyelim, karabiber ekledim. Pul biber. Pul biber. Yusuf'le hem çekim yapıyor hem de bana destek, yapacak bir şey yok. Annesi nereye kadar yetişsin? Ve arkadaşlar biz acı sevdiğimiz için pul biber atıyoruz. Siz atmayabilirsiniz tabii ki. Bir tatlı kaşığı kadar da şöyle pul biberi döktüm. Pul bibersiz olmaz. Biz acısız yapamayız. Şimdi soğanlarını bayağı erittik arkadaşlar. Hemen maydanoz doğruyorum. Yıkadım zaten, bekliyor hazır. Çünkü bunun şey yapması lazım. Soğuması lazım. Hamurumuzu yakmaması için hamurumuzu daha yapmadık. Orada çorba var tabii ki. Tutmayın. Bizimkilerin boğazı durmaz arkadaşlar. Sabah da şehriye çorbası yaptım. Domatesli bol. Nohutlu. Tarifi YouTube kanalımda var arkadaşlar. Şöyle yeşilliğini de koyduk. İyice karıştırın arkadaşlar. Yağ az oldu arkadaşlar. Neden? Çünkü bazlamayı yaptıktan sonra üstüne de tereyağı koyacağımız için bir de hamuru eritmesin diye yağı fazla koymuyorum. Çok yağlı da güzel olmaz biliyorsunuz. Ben yağsız yapmaya çalışıyorum. Şöyle azıcık da maydanozları söndürelim. Dana kıyması 250 gram kadar. Bazlamanın içine koyup yiyeceğiz. Allah nasip ederse. Tabii ki göstereceğim. Siz de hakkınızı helal edin. Artık kapatıyorum arkadaşlar. Çıtırdamaya başladı. Çünkü yağsız olduğu için oldu. Görüyorsunuz. Artık bu soğumaya bırakıyorum. Soğuyacak. Evet arkadaşlar, patatesimiz soğudu. 4 tane orta boy patates yaptım. Şimdi Fatoş'um onunla iyice eziyor.
Kabuğunu soydum, haşladım. İyice şöyle ezilsin arkadaşlar. Sakın ha, sonra pütürük pütürük kalır, hamurunuz patlar. İyice patatesinizi soğutun, iyice ezik pişirin yani. İyice pişsin. Şimdi bunun için arkadaşlar ben mısır unu çok seviyorum. Bazlamada. Annem rahmetlisi de koyardı. Bizim köylüler koyardı. Bir su bardağı mısır unu koyduk arkadaşlar içine. Bir su bardağı mısır unu koyduk. Şimdi daha sütünü, her şeysini vereceğiz. İlk bunları bir ezelim. Şöyle, bu öteki hamurlu mayalara benzemez. Şimdi arkadaşlar süt de koyacağım ben bunu. Bugün değişik bir hamur yapıyoruz. Bir su bardağı oda sıcaklığında sütümüz var. 2 tatlı kaşığı tuz attım. Çünkü hamuru biz biraz fazla yapacağız bugün. Allah nasip ederse. Şöyle bir kaşık oldu. 2 yemek kaşığı da şeker arkadaşlar. 2 yemek kaşığı şeker. Şimdi hep bunları eziyoruz arkadaşlar hamurumuzu. Çünkü patates hamuru kalmasın diyerekten hep eziyoruz. Çünkü bu farklı bir hamur olduğu için biz böyle yapıyoruz. Yani herkes farklı yapabilir. Önce bunları bir özleştiriyoruz. Patatesle şeylerini özleştiriyoruz. Ona göre yapıyoruz. Daha işimiz bitmedi. Şimdi arkadaşlar bir paket kuru pakmaya. Çarşı pazar karıştı yine arkadaşlar bizim. Yapacak bir şey yok. Bizi idare edeceksiniz. Şimdi şöyle Fatoş'um bir dakika. Bir ılık su koyuyoruz arkadaşlar. Elinizi yakmayacak ılık su. Sonra hamurunuzu pişirirsiniz. İki el birden çalışıyoruz. 2 3 su bardağı da klasik su koyduk arkadaşlar. Bir pakmaya 2 yemek kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 bardak süt, 1 bardak mısır unu koyduk. 4 tane patatesi haşladık, iyice ezdik. Şimdi onları iyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Şimdi birazcık çekimimiz uzun olabilir, önemli değil. Ama güzel olsun yaptığımız iş. Şimdi böyle bunları kaynaştırıyoruz. Hem mayayla aktifleşsin mısır unumuz, hem mısır unumuz iyice yumuşasın. Ağzımıza diri diri gelmesin. Zaten ben ince mısır unu alırım. Hani kalın diri almam. Böyle pastalarda kullandığımdan çok güzel eziyoruz. Şimdi ezen tabii ki Fatoş. Ben konuşuyorum sadece. Sonra merhaba diyeceğiz size. Şimdi ölçülü gidiyoruz. Biz biraz fazla yapacağız dedim ya. 1 2 3 4 5 bardak da normal un koydum arkadaşlar.
6
Sadece 6 koy diyor Fatoş da, 6 koyalım.
Yemeyecek onu.
Hani kontrollü gidelim diyerekten. Hamurumuz sert olmayacak arkadaşlar. Yumuşak olacak. Elimizin altında oynasın. Ben ölçü yapacağım zaten. Siz yarı yarıya da yapabilirsiniz. Benim oğlanlar bugün çok istedi. Biz karışık yapacağız. Kıymayı kavurduk biliyorsunuz. Hamurumuzu da yoğuracağız. Peynirli yapacağız. Sade yapacağız. Dolabınıza koyun koyun yiyin. Sabah kahvaltılarında, akşamüstü çaylarında ya da bazen insan canı akşam yemeğinde bile değişik bir şey istiyor. Kahvaltı gibi yemek yapmak istemiyoruz. Şöyle güzelce hamurumuz oluyor. Bence iyi. Şöyle elin altına toplayalım. Hamur işleri Fatoş'tan sorulur. <laughs> Biz biraz bunu yoğurup gelelim arkadaşlar. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şöyle avucuna bir yemek kaşığından az bir un aldı. Şöyle son topluyor. İyice yoğurun arkadaşlar. Özelliği bu. Mayalansın, bir tane yoğuracağız. Hamurun yumuşaklığını göster Fatoş'um. Hamur yumuşak olacak arkadaşlar. Çok sert olmayacak. Sonra tekrar bunu yumuşak yapacağız. Yani tekrar yoğuracağız. Bir mayalansın, bir daha mayalayacağız. Çünkü patates var ya içinde. Çok hamur sert olmasın. Açılmaz sonra. Yani kabarık kabarık olmaz hamurunuz. Birazcık daha şöyle ekleyeceğim un Fatoş'um.
Üstüne.
Üstüne. Heh. Şöyle. Heh. Şimdi beklesin. Sonra bunu yoğuracağız. Allah nasip ederse kapatıyoruz. Ağzını mayalamaya vereceğiz arkadaşlar. Heh. Tamam. Arkadaşlar kıymayı kavurdum biliyorsunuz. Şimdi peynir içine geçtim. Ben tatlı lor aldım. Lorlu kaşarlı, bu börekçilerin kullandıkları bizim burada satılıyor. Bir marketimiz var. Oradan alıyorlarmış. Gittim aldım ben de. Şöyle yarım kilo kadar aldım ama bu 250 gram kadar filan. İki tane bundan çıksa yeter. Bir de kıymalı yapacağız. Sade yapacağız. Çok yapacağız. Allah nasip ederse. Hamurumuzu yoğurduk. Bekliyor. Ondan sonra bir defa yoğuracağız. Sonra bir defa daha yoğuracağız. İki kere yoğurduktan sonra, hamur kabardıktan sonra göstereceğim arkadaşlar. İki defa daha yoğuracağız. Arkadaşlar şimdi lorlu, kaşarlı lor, bu tatlı lor dediklerinden. Şöyle iki tane bunun içine taze soğan doğruyorum. Mayalı yapıyoruz arkadaşlar. Şey değil, börek değil. İncecik böyle haşlayacağız. Çünkü mayalının tadı ayrı oluyor. İçine mısır unu da koydum, gördünüz. Sütlü güzel bir hamur yaptık. Mayalandıkça da mayalandı. Çok güzel oldu. Yumuşak bir hamur göstereceğim zaten. Hepsini tek tek gösteriyorum. Allah nasip ederse yemek nasip etsin Allah'ım.
Yanına bol zeytin çıkaracağız. Zeytinlerimiz çok güzel. Onları da göstereyim tekrar. Ondan sonra yemek isteyenler yesinler tabii ki. Şöyle iki tane orta boy taze soğan doğradım arkadaşlar. Bir avuç içi kadar maydanoz. Nasıl seviyorsanız ama ben koyuyorum. Güzel oluyor. Maydanoz, taze soğan çok severim ben. Her şeyi seviyoruz da ne olacak bilmem bu sevmemiz. 2-3 tane dalda şöyle dereotu koku versin diye. Böreklere ille ki koyarım. Dolmalara koyarım. Baklaya koyarım. Bu dereotu. Arkadaşlar karabiber, pul biber koymayacağım. Böreklerde böyle sade daha güzel oluyor. Bazı yerlere koyuyorum da. Şimdi bunun acısını vermesin şey. Karabiberle şey, bu sadece lorlu olduğu için değişik bir tat. Çökelek gibi de değil. Değişik bir lezzeti var. Bu kaşarlı lor diye geçiyor. Hani almak isterseniz. Ne peynir diye. Kaşarlı lor diye. Tatlı bir peynir bu. Çökelek de değil, lor da değil, cıvık da değil. Birazcık sert. Kaşarlı lor diyorlar işte. Bilmiyorum gari neden yaptıklarını. Sonuçta sütten yapılan bir şeydir herhalde. Şöyle güzelce karıştırdık arkadaşlar. Şimdi artık yavaş yavaş bazlamalarımızı gösterelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu görüyorsunuz. Misler gibi oldu. Oh oh oh. Oynuyor bakın. <laughs> Hamurumuz çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunun kapağını kapattım ya. Bu kendi kapağı atıyor. Sizin elinizde yoksa önemli değil. Biz onu tekrar yoğurduk Fatoş'la. Şimdi zaten Fatoş da burada. Merhaba desin Fatoş bir.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Hep biz tek tek yapıyoruz zaten. Tek tek göstereceğim. Hamuru yoğururken görükmek de sonra görükelim. Arkadaşlar bir hamuru yoğurduk. Sonra bu patladı. Yani hamur şişti. Biz tekrar yoğurduk. Sonra bir daha oldu. 4 saat falan oldu bu hamur yapalı biz. 4 ya da 5 saat olmuştur. Yalan söylemeyelim ama 4 saat kesin oldu. 4 saattir bu hamur bekledi. Görüyorsunuz hamurun güzelliğini. Şimdi onu tek tek böyle bezeleyecek Fatoş'um. Bazlama yapacağız. Kaşar şeyli, kıymalı yapacağız. Kıymayı da kavurduk biliyorsunuz. Bir de peynir içi hazırladık. Ondan da yapacağız. Ocakta pişireceğiz tavada. Şöyle nasıl yapalım? Elimizin altından bunlar çekilsin şöyle. Şimdi Fatoş'um bezeleri yapsın. Çok yapacağız arkadaşlar. Çok. Bakalım kaç tane çıkacak da bilmiyoruz şimdi. Heh. Şöyle un atıyor. Unla beraber eline yapışmasın diye. Bakın nasıl oldu. Maşallah maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Patatesli, mısır unlu, sütlü ve normal un kullandık arkadaşlar. Tek tek ben tarife yazacağım. Siz yarısını da yapabilirsiniz. Şöyle bezesini aldı. Kullanacağı kadar. 2-3 tane çıkaracağım mı ondan? Ha. 2-3 tane hazırlayayım diyor. Ona göre diyor. Aynı boyda olsun bebeğim. Ha.
Fatoş diyor ki biraz daha sert olsun dedi hamur. Ben dedim ki patatesli olduğu için dedim birazcık yumuşak yapalım Fatoş'um dedim. Şimdi hamurunu yumuşak yaptık, açacağız. Ben ocağımın altını açıyorum arkadaşlar tavalarımı. Şimdi pişirmeye geçeceğiz Allah nasip ederse. Heh.
Mayalı ekmek gibi değil mi Fatoş?
Evet evet. Ben farklı yapıyorum ya, Fatoş onu soruyor. Mayalı ekmek gibi mi yapacağız diyor. Bir tarafa da çayı koyduk arkadaşlar. Çay sesi geliyor. Bunlar olurken de dedik ev halinde bekliyor. Şimdi dedik sıcacık yiyelim. Bayağıdır pişirmiyordum. Bir de patates çok canım istedi inanın. Güzel bir hamur oluyor. Eğer ki biz böyle açamayız derseniz arkadaşlar ununu biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Hani bir tık daha koyu koyabilirsiniz.
Koyalım ki.
Heh.
Hı?
Şöyle unla ara beraber açtı. Şimdi kıymasını koyacak. Arkadaşlar. Hamur zaten elinin altında oynuyor. Konuşsana Fatoş. Aç.
Ne konuşayım ben açayım habire. <laughs> Afiyetle yiyeceğiz.
He. Allah nasip ederse İnşallah yiyecek.
İnşallah. Hı. Ortasına.
Ortasına koy.
Tamam.
Heh, fazla koyma, patlar çünkü. Heh, şimdi kapatıyoruz. Sağdan soldan topla. Evet. İyice yuvarla ortasını açılmasın. Şimdi ters çevireceğiz. Heh. Çok da malzeme koyarsanız arkadaşlar patlar. Patlamaması için, çünkü hamurumuz çok ince. Yumuşacık böyle. Bak Fatoş'um burada patlamış bile, orayı kapatalım. Heh. Şöyle yavaşçık yavaşçık açalım.
Çok ince ince yapılmayacak bu. Ona göre ta evet.
Evet, çok ince açmayalım diye birazcık kalın açalım diyor ki patlamasın diye diyorum ben zaten değil mi arkadaşlar? Hamur yumuşak olduğu için böyle elimizin altında oynuyor. Dediğim gibi siz bir tık daha unun fazlalaştırabilirsiniz ama patates olduğu için çok un da istemiyorum. Hani patates tadını alalım istiyorum. Bakın şöyle iki taraflı açılıyor.
Atıyor.
At. Tavamız ısınmış tava olacak arkadaşlar. İki tavamı da koydum. İki taraftan pişireceğiz çünkü kalabalığız. Bir taraftan da çay demleniyor. Pişireceğiz Allah nasip ederse. Tek tek göstereceğiz. Yavaş yavaş pişirelim arkadaşlar. Biraz altını açtım.
Fatoş açmaya devam ediyor. 3-4 tane kıymalı yapalım. Ya da 2 tane yapalım. Bir tane de peynirli gösterelim arkadaşlara.
Evet.
Birazcık kabarsın da ondan sonra çevireceğim. Acele etmeyelim. Hı. Yine göster Yusuf. Oğlum hadi. Heh. Şöyle ortasına koyun. Kenarlarından toplayın. Büzgü yapacaksınız yani bir şekilde. Ortasında iyice kapatın. Evet. Unlayın. Unla oynayın. Yağ değil arkadaşlar. Unla oynayacaksınız. Un. Ama böyle çok değil. Yavaşçık yavaşçık un atın da unlu unlu olmasın. Şimdi çevirelim artık bir yer. Daha ısınmış da çok ısınmamış arkadaşlar. Heh. Hı. Öteki tavada açık otursun.
Açık mı?
Hı hı, onu da at. Hızlı hızlı pişirelim. İşte ocağı kendi derecesini ayarlayasına kadar arkadaşlar vakit geçiriyor. Heh. Çok unlu olmayacak. Biz ha huh diye diye iş yaparız arkadaşlar. Fatoş da aynı benim gibi. Ha oldu. Ha yaptık. Şöyle güzelcik pişsinler arkadaşlar. Aceleye gerek yok. Acele işe şeytan karışırmış. Ama ben aceleci memuru biliyorsunuz. Tık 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 yapılsın, tık tık olsun. Bakın Fatoş artık eliyle değil.
Yapışıyor. Çıkmıyor. Bunu önce böyle çıkaracağız. 3-4 tane mayalayacağız.
Heh. Ayarla işte. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kabarmaya başladı.
İnşallah hamur da yoğruldukça kabarıyor. <laughs> Güzelliğine bak.
Kendimize burada övüyoruz arkadaşlar. Hamuru diyor oynadıkça diyor hamuru kabarmaya başladı diyor. İki Fatoş bir araya gelince boğazsız da yapamayız asla. Ay Allah'ım. İlle o hamur işini yapacağız. Şimdi arkadaşlar şu kenarları böyle böyle pişireceğiz.
Ötekine, öbürüne de bak.
Bakayım azıcık daha olsun dedim. Şöyle şöyle kenarlarını ne kadar tavada da olsa arkadaşlar şöyle elinizi yakmadan kenarlarını tavada pişirin. Bir de şuna bakalım. Olmamış daha altı kısık onun çünkü uçuyor küçük otağı.
Şöyle şöyle pişiriyoruz arkadaşlar. Azıcık pişsin de biz gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci attığımıza bakın. Şuna bakın kalınlığına. İki parmak şişti. Şöyle yavaş yavaş döndüre döndüre pişireceğiz arkadaşlar. Aceleye gerek yok. Fatoş gibi yapmayın. Aceleci olmayalım. Sonra bunların arkası da pişince arkadaşlar ben bu kenarlarını da pişireceğim. Bakın iki şey şişti. Hemen ara vermiştik çok uzun olmasın diye. 3-4 tane böyle yapacağız. Sonra peynirliyi de göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle tavanızda iki tarafta tava olunca elim de yanıyor. Biz de hani bekliyorlar diye acele ettik. Şöyle şöyle pişirin arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? İki parmak kalınlığına nasıl şişti. Şöyle nasıl balon balon oldu. Şimdi arkadaşlar bir tanesi oldu bunun. İlk attığımız tavada. Atacaksın Fatoş onu.
Evet.
At o zaman. Şimdi bir tanesi pişti. Oh. Şimdi arkadaşlar bu pişti. Bunun üstüne biz bakın nasıl kabardı arkadaşlar. Allah'ım hakkınızı helal edin. Şöyle koyalım, bir şey olmaz. Arkadaşlar şöyle biz şöyle ben bir çapraz atacağım şöyle. Siz atmaya da bilirsiniz. Hiçbir sıkıntı değil. Görüyorsunuz hamurum o kadar güzel oldu ki. Şöyle ortasına tereyağı koyuyoruz. Sonra bunu basıp basıp yiyoruz. Hani isterseniz böyle sürün. İsterseniz şöyle sürün. Ama biz buradan koparıyoruz. Şöyle. Şöyle batıp batıp tereyağıyla afiyetle <laughs> yiyoruz. Yani bu kadar. Tabii daha pişireceğiz. Evet arkadaşlar ikinci pişti. Bakın şunun güzelliğine. Nasıl kabardı. Balon demeçle yalan olur. Balondan da üstüne oldu. Gerçekten şöyle bakın. Şöyle inceleyin. Şimdi hepsini böyle böyle pişireceğiz arkadaşlar. Şimdi Fatoş'a girecek. Bir de peynirliyi gösterelim. Sonra hepsini bitirip geleceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. Peynirli yapacağız. Yine Fatoş hamurunu yamsıttı. Yani yassıttı. <laughs> Benim laflara bakmayın siz. Şimdi aynı işlemi yapacağız zaten. Fark etmiyor. Sadece işleri fark ediyor. Arkadaşlar sadece ıspanaklı olmaz bu. Neden olmaz? Çünkü bu içinde pişmez. Ama ıspanağı kavurup da yaparsanız o zaman olur. Hani pişmiş olacak, soğutacaksınız. Ispanağınızı kavurun. Pişmiş olacak. Ondan sonra koyabilirsiniz tabii ki. Patatesli de olur. Her şeyle olur. Yeter ki yapın.
Arkadaşlar bakın nasıl kabarıyor. İnanın puf puf oluyor. Benim telefon biliyorsunuz şey değil. Birazcık renklerimizle ayarlarımız. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Misler gibi oldu, misler. Yine kendimize biz Fatoş'la veren bilmiyorum verir inşallah. Arkadaşlar 10 numara 5 yıldız veriyoruz kendimize. Mayamıza, hamurumuza, içimize, dışımıza. Şimdi ilk pişeni oğlanın biri yiyor, yuttu. Ben diyorum ki acele etmeyin. Bakın arkadaşlar nasıl kabardı. Bakın. Balon balon kabarıyor. Bakın. Nasıl kabarıyor. Şimdi onu da çevirdik. Çevirdik. 3-4 kere çevirin arkadaşlar pişince. Ondan sonra kenarlarını da pişirin. Dur canım 2 dakika. Pişiversin kenarları da. Yandı.
Al.
Evet. Üçüncüyü de pişirdik. Arkadaşlar peynirliyi attık. Görüyorsunuz bakın. Arkadaşlar çok kabardı, çok. O kadar güzel oluyor ki. Şöyle. Herhalde bir 10 tane çıkacak arkadaşlar. 2-3 tane peynirli, 3-4 tane kıymalı. Boş da yapacağız. Allah'ın izniyle. Hepsini sonra göstereceğiz. Pişsinler de.
Ismarladık arkadaşlar. Afiyet olsun.
Fatoş'un ellerine sağlık. Artık bitiriyoruz arkadaşlar. Son bu kıymalı aldık. Şimdi 2 tane de Fatoş sade yaptı. Bakın nasıl sadelerimiz de kabarıyor. Pufuduk pufuduk oldu. Arkadaşlar. Gel oğlum buraya 5 dakika. Arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 9. Bir tane yuttuk. 10. 2 tane de yapılıyor. 12 tane bezemiz çıktı. Bakın arkadaşlar tavşan yüreği zeytinim. Ne kadar güzel görüyor musunuz? Tavşan yüreği zeytin, yağ döküp limon sıkıp yiyeceğiz. Kütür kütür o kadar güzel ki yemyeşil bakın ne kadar güzel. Tavşan yüreği zeytinim. İlk defa yiyeceğim ben de. Tatlandı artık tavşan yüreğim. Bu bazlamalarımız da böyle arkadaşlar. Bir tane doku testi yapalım arkadaşlar size. Şöyle en arkadaşlar bir tanesinin hemen kıymalının elimle kopardım artık arkadaşlar, yiyeceğiz. Bakın nasıl puf puf arkadaşlar. Şöyle bakın. Bildiğiniz marul. Bakın bildiğiniz marul. Allah'ımın herkesin evinde bolluk, bereketlik, sağlık olsun, huzur olsun, afiyetle yemek nasip olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Fatoş'un ellerine sağlık. Allah herkesin evinde bolluk, bereketlik, sağlık versin. İnşallah ağız tadıyla yedirmek nasip olsun. Biz çok yaptık. Ben tarife göre vereceğim. Siz az yanını deneyin, az az yapın. İsterseniz ununa biraz daha un katıp açamazsanız eğer ki o da tehlike. Biraz daha un yapıp yapabilirsiniz. Herkes kendine iyi baksın lütfen. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğenileriniz çok önemli ve üye olmalarınız çok önemli arkadaşlar. Çünkü yaptığım işin karşılığını alıyorum gibi hissediyorum. Onun için kendinize iyi bakın. Herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.